Öyle mi o zaman? Aç. Ay ay. Ah. Hemen kaçmam lazım. Fırlamaz ya, çok güçlü bu. Bebek vardı doğuyor. Gerçi bunun ismini bilmiyor ya. Bunun adı ne acaba? Yeni oyuncak gelmiş neyse. Bunu ölmüştü bu yani. Öpeyim bunu. Aa, işimiyor. Oysa çözüm şeyi içinde Liliput başına böyle gelmişti. Orada Liliput'u öpmüştüm ve işimişti. Şaş bir oyuncak karşı giden besliyor. O yüzden öpünce işi bileceğim bu. İşemiyor. O zaman kaçtan ölmüş. Ay ay. Küçükken hiç öldürdüm bunu. Yuh ya. Öldürmüş hayır. Hoş bir oyuncaklar sergilenmesin. <laughs> Ne sandın dedim. Ben 9. seviye özel güçlerden biriyim. Ne? Bir dakika dur. Ördek de vardı. Ördek de öldü. Yani benim 9. seviye özel güçlerimi kim dayanabilir ki ha? Kim dayanabilir ki? Ha, küçük ya. Öyle mi? O zaman görüşürüz ya. Neymiş o? Çiviler çıkın. Aa, çıkış. Aa. Öyle mi? Hemen oradaki, şuradaki ördek var ya, hemen onu kurtarmam lazım. Gidiyor. Öyle mi o zaman? Çıkış don. <laughs> Donduydu. Gel bakalım. Artık öbür ikisini öldürdüğüm gibi senin de ölme vaktin geldi. Yıl 2012. 10 yıl önce. Ne oluyor ya? Ha bir dakika. En son bir tane kağıt gibi bir şey gelmiş, böyle kağıttan canlı gibi, aynı pamuk üfle altın pamuk gibi. Onun sonunda bize topçukan bir tane bir oyuncak var, o toplaşıp oyuncaktan bir saldırdı. Gidip sihir mi büyümden artık ne zıkkımsa onu yaptı. Onun sonunda bize bir şey yaptı. Küçük şey. Şimdi onun ağzını kırayım. Kırayım kırayım da. Oyuncaklar niye bu kadar az? Bir dakika ya. Oyuncaklar çok az sayısı var ama. Geri kalan oyuncaklar nerede? Bir yere mi gittiler yoksa? Acaba neredeler ya? Neyse. O zaman ileri sorayım, ileri sorayım ben de ya. Üf, neyse. Aa, ne oldu be? Neyse. Abla, bir köyde küçük olurum ya. Ablam oldu. Ondan sonra da onun yüzünden ablam beni unuttu ya. Artık ablam beni umursamıyor ya. Küçük olurum bir köy ya. Onun yüzünden ablam bana esirmi ablalığı yapmıyor. Hep onunla takılıyor, beni unutuyor küçük şey. Bu yüz büyük ya. Salim Yaş'a gidelim büyük ya. Tamam olur. Bir dakika. Aa, resmen beni takmadı ya. Terbiyesiz midir nedir? Heh, bir takılayım da geçinir ya. Neyse ben de mini fare sorarım. Mini fare sana bir şey söyleyeceğim. Bu Lila çok tam gerizekalı değil mi? Resmen ona bir şey söyledim. Manyak gibi beni duymadı bile ya. Gerizekalı değil mi?
Bir dakika, ne oluyor be? Bu da beni duymuyor. Bu da mı gerizekalı? Ne oluyor lan, kimse beni görmüyor mu? Neyse ben de Farcık'ın yanına giderim. Bunlar oyun oynuyordu zaten. Bir ayıcık sana bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Kimse beni hissetmiyor ya da beni görmüyor galiba. O zaman ben ruh gibi bir şeyim. Kimse beni görmüyor. Seni çok seviyorum Edasu. Bir dakika, ne? Seviyor musun? Olamaz. İşte bu olamaz. Hayır. Seni seviyorum Edasu. Sen benim sevgilim olur musun? Ah, zaten sevgiliyiz biz. Bunu sormaya gerek yok. Özellemeye gidelim. Ha, tamam. Oley. Çok güzel ya. İyi ki sevgilimiz. Oyuncaklar duydunuz mu bu arada? Niye? Bugün yeni bir oyuncak geliyormuş galiba. Böyle, acaba ne olacak? Aynı oyuncak mı? İnşallah gider ya. Abla kız oyuncak hep gelip duruyor. Bıktım artık. Biraz aklını sayacağız. Hayır yakışıyor. Evet. Neyse biz hadi gidelim. Evet. Hadi gidelim. Ben kimle oynayacağım ya? Beni herkes unuttu. Neyse ben Dilara'yla oynayayım. Dilara'yla oynayayım. Tamam. Sonra ablam benimle oynamıyor. Neyse. Üf, keşke benim oyunu bir olsak ya. Kapıyı kapatayım. Kapat. Merhaba oyuncaklar. Benim adım Dilara. Ben yeni oyuncağım. Merhaba. Tanışalım. İsterseniz tanışalım. Bakayım. Uf, kızmış ya. Kız ne kadar konuyor zaten. Ben de doğrusu erkek yok burada. Ha, merhaba. Benim adım Faicik. Ha, yeni oyuncak bu galiba. Benim adım Dilara. Merhaba, memnun oldum Faicik. Memnun oldum. Benim adım Dilara. Benim adım da Lilibot. Benim adım da Ayıcık. Ne tamam, benim adım Dilara. Memnun oldum. Ha, bunlar kim? Ne kötü diyor. Merhaba, benim adım... Kendimi tanıtayım. Merhaba, benim adım Keyu. Tanıştığımıza memnun oldum Dilara. Ha, tamam. Benim adım Dilara. O niye pek yaklaşmasın iyi oluyor. Onlar biraz kötü. Hatta bayağı bir kötüler. Ay ne kötü mü? Olamaz. Terbiyesizler kötülermiş. Gidiyorum. Şuna bak ya kıza şemerleyince alt etmiyor gerçi. Ne istem ya. Bunu hayır, ne yapacağı belli olmaz ona. Bunlardan her pislik bekleniyor. Her pislik. Her kötülük var bunlarda. Kötülüğün bunlar annesi. Hatta babası her şey bunlar. Şimdi bekle kendimi tanıtıyordum diye ne yapayım be. Kız beni tanışmadı bile be. İyi, hepsinin yüzünüz değil. Ferdi çıkılmışsaydı şimdi o kız beni tanışacaktı. İyi, şimdi bekle. Belki sevgilim olurdu. Neyse. Neyse hadi özelliğime gidelim. Hadi gidiyoruz. Merhaba, ben yeni oyuncağım. Benim adım Dilara. Merhaba, merhaba Dilara. Biz özel...
Güzel bir kızmış. Merhaba, benim adım Dino. Benim adım Edasu bu arada. Merhaba, tanıştığımıza memnun oldum. Merhaba Edasu, benim adım Dilara. Ben yeni oynayacağım da bugün geldim. Tamam. Benim adım Dino. İsterseniz sana evi gezdirebilirim yani. Belki evi bilmiyorsundur. Olur. Ama Dino, biz özel yemeğe gidecektik. Boş ver Edasu ya. Şu anda yeni bir oyuncak geldi. Baksana ona evi göstermem lazım. Beyefendilik bunu gerektirir. Değil mi? Ama neyse. Gidelim. Sanki biraz beni sattı gibi oldu da neyse yani. Dino böyle bir şey yapmaz herhalde ya Dino ya. Yani yavşak değildir herhalde. Neyse. Sonra gider herhalde. Ama ben bunu 10 yıl önce yaşamıştım. Nasıl olur? Zaten bunlar beni görmüyor. Oradan diyorlar beni. Ama şimdi aynı şeyleri bir daha mı göreceğim ben? Anlamıyorum ya. Ne oluyor? Dilara geldikten 7 ay sonra.
Seni çok seviyorum Dino. İyi ki var, iyi ki seninle sevgili olmuşuz.
Evet, iyi ki seninle sevgiliyiz. Çok güzel bir kızsın.
Ben çok yakışıklı.
Dino, sen ne yaptın sanıyorsun? Sen önceden benim sevgilimdin, tamam mı? Bu kız geldi, aramızı bozdu bir güzel. Heh, tamam mı? Heh, hala sen bu kıza inanıyor musun yani? Bu kız tam bir şeytan, çıyan, her şey bu kız. Her şey, her pislik var bunda. Öde çıktı, öde çık kayda. Tek farkı var, o da kız olması, tamam mı? Yani onun dışında hiçbir farkı yok. Neredeyse aynılar. Hatta aynılar, aynılar. Heh, bu kız tam bir pislik, iki yüzlü şeytan.
Aa, ben sana ne yaptım? Ben sizin sevgili olduğunuzu bilmiyordum ki. Ya sen dediğine göre sen sevgili değil misiniz?
Ne? Dino? Bir açıklama bekliyorum. Daha sen boş yere kuruntu yapıyorsun. Bir kere biz hiçbir zaman sevgili değildik, tamam mı? Biz her zaman arkadaştık. Sadece biraz, belki biraz sana fazla yakınlaşmış olabilirim ama sen buna sevgili olduğunu düşünüyorsun ama aslında bir sevgili falan değildik. Biz sadece arkadaştık, tamam mı? Hah, git şuradan. Hatta ayrıca Dilara'ya kötü davranma. O çok mükemmel bir kız, tamam mı? Hadi gidelim Dilara.
Gittik gidelim.
O kız tam bir şeytan ya. Bana güldü arkadan. Küçük ya. Dino benim olacak, tamam mı? 4 ay sonra.
Ay Dino, hadi özelliğime gidelim. Nasıl bir sevgili sonra gidebiliriz. Sen çok sevgililer biliyor ya.
Tamam gidelim. Önce beni geçmeniz lazım lan. Bir dakika. Önce Dilara'nın ağzını kıracağım. Dino artık ben olman lazım. Çünkü o kız pisliğin teki, tamam mı? O kız pisliğin teki. Herkesi iyi rolünde kandırdı. Ama beni kandıramaz, tamam mı? O kız kötü biri. Kötü.
Ama ben seni ne yaptım be?
Bir de masum numarası oynuyor ya, masum numarası oynuyor. Ağzını kırmalıyım onu bak işte. Daha yeter artık be. Sen Dilara'yı yanlış anlıyorsun. Dilara çok güzel bir kız, tamam mı? Güzelliği ne alakası var bunun? Çünkü o çok güzel.
Öyle mi? Teşekkürler.
Ya bir iyilik numarası yapıyor ya. Ağzını bunu kıracağım bu kıza. Çık şuradan be. Ne oluyor be? Gel buraya. Aa,
Vuruyor bana, vuruyor. Yardım et. Osman sana hiçbir şey yapmamıştı.
Dilara ya yeter artık be. Defol git. İstemiyoruz seni. Hadi. Belki de artık arkadaş bile olmamalıyız.
Teşekkürler.
Ama beni istemedi resmen. O kadar 11 ay boşuna mı uğraştı? Yani neredeyse bir yıl. İnanamıyorum seni. Hadi gidelim. <laughs> Depresyona gireceğim.
Dino, Hasan, bugün seninle oynayacağımı söyle. Bugün birlikte oynayacağız demiştin, söz vermiştin. Hadi oynayalım. Ne oynayacağız? Dino, ayıcık sen bir gitsene yani biz Dilara ile özellemek gideceğiz. Sonra sen oynarım. Ama sonra bugün ondan önceki günlerde özelmişti. Üf, bir git işte ya.
Dilara kendini sattı ya. Küçük kız.
Hadi gidelim. Ayıcıklardan bozuluyor galiba.
Ama boş ver, onu sonra aramı düzeltirim ben.
Neyse. Gidelim.
Farecik. Seninle dertleşmeye geldim. Bu sen de olabilir belki.
Ne şöyle şey, evet ne?
Dilara çok kötü bir kız. Dino'yu elimden aldı. Onu geri almam lazım. Kendimi güzelleştirmem gerek.
Fidoş, üf, benim ya. Of, bıktım artık senin kolayından. Üf. Evet yani hep Dila, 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 Dila. Bıktım artık onunla kavga etmenden üf.
Ama kimse beni anlamıyor ya. Beni resmen kimse anlamıyor. O zaman intihar edeceğim lan. Bakın lan, intihar ediyorum. İşte intihar. Ah.
Bir şey yani bu kadar.
Yaşıyorum. Ben intihar
Çıktım görmemeyi var mıydınız?
Ah, eğer o ikisinin gerçek yüzünü gösteremezsem intihar edeceğim lan, tamam mı? O ikisi çok iğrenç biri. Tamam mı? Tamam mı? Ah, artık ondan da nefret ediyorum. Ah, ah. Ondan sonra kıracağım. O pislik biri. Dino ya benim olacaksın ya da hiç kimsenin, tamam mı? Seni Dilara'ya yar etmeyeceğim. Yıl 2018. Dilara ile Dino 6 yıldır beraberdir.
Dilara hadi gel yine özelliğime gidelim. Ne tamam. Arkadaşlar hep oraya gidiyoruz. Biz bu saat başka bir yerde gidelim. Başka bir yerlere falan gidelim. Mesela Luna Park'a gidelim. Otomobil çok güzel. Yeni bir yerlere gidelim. Yeni bir yerlere gidelim.
Ama önce beni geçmeniz lazım, tamam mı? Gelin buraya.
Çekil git be. Ucube.
Hatta ebucu.
Ucube ya ucube. Hatta ebucu. Ay gerizekalı ya, terbiyesiz. Ah, yine yanım barınmaz sana benim de. Değil mi Dinacığım? Ah çok güzelim ah.
Anne çok güzelsin, ben zaten öperim.
Evet hep beni.
Bir de öpüş koklaşıyor ya. Öpüş koklaşmayın lan, öpüş koklaşmayın. Gelin buraya. Al kanını at.
Ah.
Şükür ya, üstüme işte. Of. Öyle mi? O zaman. Ut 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 ut. Bomba. Ah. Gerizekalı kız.
Tipsiz.
Şunlara bak ya, hem suçlu hem güçlüler. Terbiyesiz. Küçükler.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Yeter ya, artık bu işe karışmanın vakti geldi. Bir dakika. Edasu orada 10 yıl önceki Edasu galiba. Bir dakika, 2010, bunları ben 2018'de yaşamıştım bu olaylara. Şu anda gördüğüm olayları. O zaman buna şu andakinden 4 yıl önce. 4 yıl önceki Edasu'ya bir şeyler yapmam lazım. Acaba buldum. 4 yıl önceki Edasu'nun, yani 2018'de bunları yaşayan Edasu'nun içine gireceğim. Belki o zaman beni fark ederler. Sen ben niye bu olayları yaşadığım olayları bir daha yaşıyorum ki anlamadım. Artık pes ettim. Girdi. İşte 2022'deki Edasu geri döndü. Gelin buraya. Siz niye 4 yıl önceki olayları bir daha yapıyorsunuz? Bir dakika, yoksa siz gerçek değil misiniz? Çünkü ben bu olayı 4 yıl önce yaşamıştım.
Ne diyorsun be, şimdi 2018 işte.
Ne diyorsun, biz şu anda 2022'deyiz.
Dostun kafamı gidelim. Ay kız biz ikimiz gebertecek, gebertecek diye beyni bir hoş olmuş. Gerizekalı mıdır nedir? Ha yoksa benim yakışıklılığımdan kendine çıkayım verdi.
Ne diyorsun be? Ben kendime niye işke vereyim? Gerizekalı. Seni artık sevmiyorum o zaman, defol git. Ne bok yersen ye. Defol git salak şey. Bir kere senin gerçek olmadığını söylüyorum. Sen gerçek değilsin değil mi? Çünkü bunlara bir kağıt parçası yaptıktan sonra bunları bir tekrar görüyorum ben. Yoksa bu bir rüya mı? Çünkü ayılmıştım sanki galiba. O zaman bu bir rüya. Evet, rüyaymış. İşte bu. Zafer. 10 yıl sonra 2022 günümüz. Ne oldu ya? Yendim onları. İşte bu. Galiba yani. Acaba rüya mıydı ya? Bir dakika, uyanıyorsam o zaman rüya. Oyuncaklar burada. Farecik. O şey var. Fareci bir şey yapıyor. Geliyorum. Ne oluyor bana?
Ne yapıyorsun? Aç. Ne yaptın güçlüğüme? Bütün güçlerini aldım. Artık şeyden bir oyuncaksın. Ama ben önemliydi.
Şimdi gel. Al kanını at. Ah. İşte bu. Yeah. İşte bu. Farcık iyi misin?
Evet iyiyim. Yani şeyler. Ama güçlerim gitti. Bu sen geldi.
Yani uyudun galiba çünkü ben de bu arada bir rüya gördüm biliyor musun?
Öyle mi, ben de gördüm. Edasu vefat edecek bir rüyaların önünden tıkkan 5 dakika sonra. İşte böyle rüya gördüm.
Ben de böyle bir rüya gördüm.
Seninki de bir garipmiş.
Seninki de bir garip.
Ya, demek kaçarsınız ha? Gelin.
Dört A.